Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlere teknik resim kağıt ölçülerinden bahsedeceğiz. Bizim A4 ölçümüz vardı gençler. A4 ölçümüzü biliyor muyuz kaçtı?
297 210.
Evet. 297 uzun kenar, 210 neydi?
Kısa kenar.
Kısa kenar. Hiç ezber yapmanıza gerek yok. A4 ölçüsü bu ya. Hemen A3'ü yazalım yukarıya. Bakın A3'ü yazarken şu 210 var ya, onun iki katı nedir?
420.
Bu sefer uzun kenarım oluyor. A4'ün kısa kenarı A3'ün uzun kenarı olmuş olacak. Yani 420'ye 297 aynen yazıyorum. Tamam. Sonra geldim A2 ölçüsüne mesela. Burada yine kısa kenarım kaç benim?
297.
O zaman onun iki katı kaç oluyor?
594.
Evet, 594. Bu benim ne oldu bu sefer? Uzun kenarım oldu. 420 ne oluyor? Aynen kalıyor.
Kalıyor.
Şöyle yapalım. Bakın A4 ölçümüzü, tamam mı? A4 kağıdımızdan iki tane olduğu zaman A3'ü elde edersiniz. A3 kağıdımızı iki tane yan yana koyduğumuzda A2'yi elde edersiniz. İki tane A2'yi koyduğumuzda A1'i elde edersiniz. Diğer bir deyişle A1 ölçümüzü tam ortadan ikiye böldüğünüzde A2'yi elde edersiniz. A2 standart ölçümüzü tam ortadan yine ikiye böldüğünüzde A3'ü elde edersiniz. A3 çizim kağıdımızı A4 elde edersiniz. A3 çizim kağıdımızı yine katladığınızda, A4'ü katladığınızda ise A5 kağıdını elde edersiniz. Biz daha çok A4 ile A3'ü kullanacağız. Bu A4 ve A3 ölçülerinizi bilmek zorundasınız. Var mı gençler bununla ilgili sıkıntımız?
Yok hocam.
Yok. Kolay, ezber yapmayın. Bu yöntemi uygularsanız A1, A5 hepsini öğrenmiş olursunuz.